Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni video ile beraberiz. Arkadaşlar Audi'nin her zaman çok acayip takipçileri olmuştur. Mesela ben de Audi'yi çok severim. Mesela RS3'e bayılırım. R8 harika. Bugün de arkamızda RS5 var. Audi'nin her zaman büyük bir takipçi kitlesi olmuştur. Audi'ciler vardır, BMW'ciler vardır, hani M'ciler vardır, RS'ciler vardır. Bugün RS5'i test edeceğiz. Yakından inceleyeceğiz, kullanacağız, 0-100 yapacağız. Vakit kaybetmeden hemen videoya başlayalım. Havalar bir tık ısındı burada. Cem eriyor.
<laughs> Abi şu halimize.
Şapkanı yiyeyim ya. Arabada o şapkayı buldu.
Arabadan bu şapkayı buldum. Yoksa başımıza güneş geçecek.
Aynen.
Zaten keliz.
Sıkıntı.
<laughs> Sıkıntı kanka. Alayım ben.
Kellik başa bela biliyorsunuz arkadaşlar. Hani onu diyordum, havalar acayip ısındı ama sizin için her zaman buradayız. RS5 ile başlayalım. Şimdi çok uzun yıllardır RS5 zaten piyasada, yani bu kasa piyasadaydı. Hatta bu sene 2025 itibariyle yenisi çıktı biliyorsunuz. Yenisinin görüntülerini buraya koyuyorum. Adamlar çok yavaş, yani nasıl diyeyim, insan evrimi gibi ya. O kadar yavaş ilerliyor ki Audi'nin böyle bir şekil değiştirmesi. Yenisi de yine bunu andırıyor. Hafif makyajlanmış hali. S5 çıktı. S5'in videolarını izledim. Kendisini daha göremedim ama bizim bugünkü konumuz RS5. RS5 arkadaşlar kim var RS5'in rakibi? M3 var. C63 var. C63'ü çöpe atabiliriz. Elektrik desteği Bravo.
Desteği var çünkü. Yaramaz.
Yaramaz. Aynen.
Daha yeni o.
Ben C63'ü değilim yani. V8 bitti. Ben de C63 de bitti. O yüzden abi C63'ü kenara koyarsak M3 var. Ben biraz daha BMW tarafındayım. Ama kesinlikle lütfen arkadaşlar alınmayın. RS de çok acayip. Yani RS6 mesela manyak bir araba. RS5 inceleyeceğiz, bakacağız. Ben daha önce kullanmadım. Bir buradan şimdi gelirken kullandım. Fena değil. Ona bakacağız. Baktığınız zaman şimdi Audi'nin şu ön farlardan direkt başlamak istiyorum. Şu Matrix ışıklarındaki buradaki X'ler bence harika gözüküyor abi. Yani Audi bu Matrix ışıklarında şu şekilleri çok güzel veriyor. Önüne baktığın zaman zaten kocaman bir ızgara var. Ama bu ızgara hiç zaman sırıtmıyor. Yani BMW'nin buradan biraz ders çıkarması lazım. Fake hiçbir hava girişi yok. Baktığınız zaman bunlar hep işlevsel. Şurada hava girişleri, burada hava girişleri. Bunlar hep işlevsel. En azından açık. Hani işlevsel mi, ne kadar downforce yaratır, işte ne kadar türbülans havayı tahliye eder onu bilmiyorum ama işlevsel. Bir tek burada bir fake var. Buna Audi bayılıyor. Böyle bunları buraya koyuyor abi. Çizgi abi, gerek yok. Şöyle bir şey var. Bu arabada şimdi eskilerde şurada bir Quattro yazardı. O olabilirdi mesela. Onu koyabilirlerdi. Bunda yok o. Bir de şey hoşuma gitti Cem. Sis farlarının oraya radarları gömmüş.
Çok güzel olmuş ya.
Harika olmuş. Radarları da oraya gömmüş. O yüzden çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Hiç sırıtmıyor. Normalde hani buradan mesela böyle şak diye mesela bir tane şey çıkıyor diğer arabalarda.
Çok çirkin.
Çirkin oluyor abi.
Şey gibi, ben gibi. Yüzünde ben varmış gibi duruyor.
Gibi. Şimdi kaputu açıyorum. Kalbine gelelim. Dediğim gibi M3'ten C63'ten maalesef eksik kalıyor araba. Çünkü şöyle üzerinde açabilirsem bir dakika. Bir saniye abi. Heh. Şimdi o kaput da ağır ha. Üzerinde V6 2.9 litre çift turbolu 450 beygirlik 600 Nm tork üreten bir makine var. Bak şunu bir kaldırayım, bir göstereyim size. Heh. Gerçi kaldırıyorsun abi, burada erimiş metal gibi. Sıcak tabii abi. Lak diye yapıştırdım elimi.
Abi olmuş bir şey Onun üstüne elin niye vuruyorsun?
Aynen öyle. Hakikaten yapabilirdik yani. Hot V diyorlar abi buna. Sıcak ve o V'nin ortasında turbolar var abi. Gel şöyle yakından çekelim, gösterelim onları. Bak abi turbolar burada. O V'nin, şuradaki V'nin ortasına koyuyorlar ve buna hot V diyorlar ki performansı arttırmak için. Performansı değil, verimliliğini arttırmak için motorun yapıyorlar bunu. Bu da tatlı gözüküyor ya.
Çok şık.
Güzel değil mi?
Onu duvara tablo olarak asabilirsin.
Hakikaten öyle. 0-100'ü 3.9 saniye. Hiç fena değil. Son sürati de bu arabaların limitli 250'ye. Şöyle bir şey var işte, Vorsprung diye bir paket alman gerekiyor ki işte şeyi arttıracaksın. Son süretini arttıracaksın. İşte o değişecek, bu değişecek. RS5 Competition var. 16 kilo daha hafifletilmiş ama 20 bin dolar daha fazla. Çok anlamsız, o da 450 beygir güç üretiyor. Ne makine şeyi alırsan al hep 450 beygir güç alıyorsun. Eksik kalıyor abi. Eksik kalıyor. Yani BMW 505, BMW Competition'lar 505 beygir güç üretiyor.
Evet.
Bunun Competition'ı 450 beygir. İşte BMW'nin o diğer makinesi 470 mi?
400.
473.
Peki arada fiyat farkı ne kadar?
Evet, ikisinden de ucuz işte. Tek şeyi o. M3'e gittiğin zaman bir 15-20 dolar daha fazla veriyorsun. C'ye gittiğin zaman yine fazla para ödüyorsun. Fiyat performansta da bu arada. Geldiğin zaman 20 inç çok yakışıklı jantlar var. Jant işini güzel yapıyor Audi. Bunlar böyle bana RSQ8'deki jantları da hatırlatıyor. Çok güzel, çok yakışıklı. 20 inç. Ama küçük durmuş mesela.
Evet.
Değil mi?
Arabada ufak kalmış.
6 piston, kocaman kaliperler var. Hakikaten büyük. Disklerde önler 375, arkaları 330 mm, yani büyük diskler var. Karbon seramik de alabiliyorsunuz. Devam ediyorum abi. RS5'i yine buraya koymuş. Sakın unutma diye abi. RS'e biniyorsun. Şunları siyahlatmış. Buradaki detayları siyahlatmış. Bunları gümüş olarak da şey. Gümüş değil yani parlak metal.
Parlak titanyum rengi gibi bir şey.
Bravo.
Güzel oldu.
Öyle de alabiliyorsun abi. Side skirtler, yani yandaki etekleri genişletmiş, dışarı çıkarmış, siyah boyamış. Kalçalar geniş. İçine şimdi geçmeyeceğim. Arkasına gelelim abi. Arkaya geldiğin zaman şöyle tatlı güzel bir spoiler da koymuş. Ufak. Yani böyle görsellerle hafif hafif oynuyor ama tip konusunda bilmiyorum. Yani RS5'in tipini nasıl buluyorsunuz? Siz söyleyin. Bu arada M3 mü C63 mü? Hadi sizin için dışarı çıkarmıyorum. RS5 mi? Hangisi alınır? Onu da bir tartışalım. Ne var? Elektrikli bagaj var. Gayet yeterli bir bagaj alanı var bu arada. Bakıyorum çok iyi. İşte burada kanca takmak için yerlerinizi koymuşlar. Bak buraya fileler koymuşlar. Koltuklar yatmıyor. Arkadaşlar sadece şu ortadaki yer açılıyor ki kayak diyorlar da yani boş ver. Uzun bir şey taşırsan onu oraya koyabiliyorsun. Burada yedek lastiğin var. Dandirik'ten ufak bir yedek lastik koyma yeri var. Şu özelliği çok hoşuma gitti. Bak abi. Arabayı kilitledim. Cebimden düştü. Kapıları da kapattım abi. Tamam mı? Kapandı. Attı kendi kendine. Oğlum kapansa var ya ufu şey yapardım.
Dörtlü yaktı.
Yusuf Yusuf yapar. Yani düşünsene. Ama güzel. Yani hani eğer içinde unutursan tekrar bagajı açıyor. Bence bu güzel özellik. Yani ufak detay ama çok tatlı özellik. Oluyor çünkü. Başına gelmedi mi?
Benim bir kere gelmişti.
Benim de geldi abi. Çok geliyor bana. Geldim abi. Tatlı bir difüzör koymuş. Fakat fake bir difüzör. Fake hava çıkışları şurada var. Fake. Yani arkaya geçtiği zaman işler değişiyor. Ama gerçek egzozlarım var abi. Bak. Bak görüyor musun? Böyle el girecek gibi egzozları var. Sesi çok güzel abi. Sesini alalım. Başlıyoruz. Fena değil. RS mod, bir normal mod ver abi.
Tamam dur. 4000 devire kadar çıkartıyor. Daha fazlasına izin vermiyor abi. Peki tamam RS. Şöyle bir ver çek. Güzel güzel güzel. Yani böyle bir gırr gırr yapıyor. Tatlı bir egzoz sesi var bu arada ama tabii o V8'lerdeki RS sesi değil yani. Öyle söyleyeyim. Heh. Tatlı patlıyor bu arada ha. Okey abi tamam. Fena değil. Fena değil vallahi. Tabii ses abi bu Avrupa bizi bitiriyor ya. Şimdi kamera arkalarında ben bazen yükleniyorum. Birçok kişiye yükleniyorum, birçok şeye yükleniyorum. Kameralara yükleniyorum, ona yükleniyorum. Ya biraz böyle içimdeki şeyler orada çıkıyor. Ama bu sefer bunu <laughs> kamera önüne koyalım. Abi Avrupa bizi bitiriyor. Adamların işi gücü anca norm yazmak, anca şey yazıp ondan sonra onlara uyacağım diye dünyanın parasını harcamak, keyiften etmek insanları. Ya Avrupa hakikaten ayağın altındaki çivi gibi ya. Bitirdiler herifler arabaları. Bilmiyorum. Ben öyle düşünüyorum yani. Bırak abi patır patır gidelim, ne var ya? Neyse. Evet devam. Bu arada katıllarımız da açık. Kamera arkaları falan görüntüleri orada. Katılı özel videolarda çekmeye başlayacağım. Daha uzun. Cem'le Dubai'de ne yapıyoruz falan onları anlatacağız. Evet. Geldiğiniz zaman arkaya. Abi nasıl? Diz mesafesi? Fena değil.
Ya senin boyun kaç abi?
1.90.
Yani 1.90 boyunda bir adam olarak fena değil diyorsun. Oraya 1.60 1.70 bir adam gelse.
Doğru. Doğru söylüyorsun. Bir de benim sürüş pozisyonumda şu anda.
Evet, senin sürüş pozisyon.
Ve bu koltuklar harika bak. Karbon bucket seats, yani karbon koltuklar var. Aynen.
Çok iyi, çok iyi.
Çok güzel gözüküyor. İşte karbon detaylar bak burada da var. Ne var abi? En sevdiğim küllük var. Yani arabada küllüğü seviyorum. Görüyor musun? Küllük var. Bang & Olufsen müzik sistemi var. Buraya bir kol dayama koymuşlar. Bu kol dayamayı buradan açıyorsun. Güzel güzel gidiyorsun. Ondan sonra buradaki bardaklıklar da şöyle çıkıyor ama şu bardaklıkların tipi çok komik abi. Sonra burada elektrikli bir klimam var. Otomatik bir klima var. Onun dışında da fena değil be. Ne diyorsunuz? Şimdi yavaş yavaş kullanıma geçelim abi.
Bu arada bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle.
Koltukları gördün mü? Bal peteği deseni var koltukların üstünde.
Aa evet, bal peteği desenli koltuklar var.
Çok şık.
Çok güzel gözüküyor.
Peki sana bir şey soracağım. Dost başa düşman ayağa bakar derler ya.
Söyle.
Kardeş senin de çorapta arı gördüm ya.
Arı var abi.
<laughs> Hayırdır abi?
Arı var.
Bal peteği.
Arabaya uygun olsun diye aldım.
<laughs> Arabaya tabii tabii.
Arabaya vız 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 arı vız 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 koyuyorum onu.
Vız vız vız.
İçine abi hava çok sıcak. Şöyle yapalım. Kullanıma geçelim. İçini kullanımda konuşalım.
Kesin.
Bu arada arkadaşlar videoyu izliyorsanız lütfen durdurup takip alırsanız çok sevinirim. Sizi seviyorum. Hadi. Şimdi arkadaşlar bugün kamerayı şuraya taktım ki size şuradan bir görüntü vermek istiyorum. Onu çok söylüyorsunuz biliyorum. Anam kafam çarptı bak işte ama.
İnşallah çekiyordur şu anda. Okey. Hadi bakalım.
Sesi iyi.
Güzel, ses güzel. Bir tek şunu bir kısacağım abi. Klimayı da kıstık. Şimdi arabaya yavaş yavaş gidelim abi. Yavaş yavaş yollanalım. Bir de şu aynaları bir ayarlayalım. Malum sağımızı solumuzu bir görelim. Şimdi bir kere manuel koltuklar var. Hatta biraz geriye alacağım ki kafam şuna şey olmasın. Karbon koltuklar çok güzel ama manuel. Cem.
Onu ben de gördüm. Direkt biner binmez ilk dikkat ettiğim şey oldu. Bu kadar güzel koltuk yapıp da yani manuel yapmaları çok saçma olmuş.
Ama hafiflik için abi. Yani bu araba acaba Competition Pack mi dedim? Competition Pack de değil araba. Sadece koltukları şey yapmışlar.
Ama koltukları gerçekten çok iyi.
Koltuklar harika.
Yani bu zamana kadar bindiğimiz araçlar içinde koltuğu en iyi yatırım yapılmış bir koltuk yani kanka.
Aynen. Kesinlikle. Sunroof koymuşlar ama dışarıdan baktığın zaman kocaman bir sunroof varmış gibi gözüküyor. Ama büyük bir sunroof yok üzerinde.
Evet.
Dur bakayım şu tarafa gidelim.
Panoramik cam tavan gibi gözüküyor ama değil.
Panoramik cam tavan. Aynen bravo. Panoramik cam tavan gibi gözüküyor.
Ama değil.
Aynen.
Normal küçük bir şey koymuş.
Alcantara altı düz, gayet spor, çok güzel bir direksiyon var. RS5 yazıyor üzerinde. Karbon trimler içeride. Vites kolu da Alcantara. Bu arada 8 ileri bir şanzıman var. Hah.
Alcantara'dan nefret ediyorum ya.
Ben seviyorum ya.
Huylanıyorum abi. Elimi böyle duyduğum zaman hani böyle kayısı ya da şeftali tutmuş gibi bir şey oluyorsun. Ya söylerken ya abi ben şu an bak kaşıntı basıyor bana böyle.
Bazı adamın şeftaliye takıntısı var ya mesela.
Bir kötü oluyorum ya. Huylanıyorum, anlatabiliyor muyum? Bu arabayı kullanamam yani ben. Direksiyona değemem de.
Dur bakayım şuradan. Kafam girecek kameraya ama. Boş değil mi?
Boş.
Oğlum şu Allah kafam çarptı. Ama şey artık her kavşaktan çıkarken abi sağa sola böyle bir 80 defa bakıyorum yani.
Bir de araba çok geride. Diyorum Mehmet çıkabilirsin. Hala <laughs> sen bekliyorsun. Abi araba uzakta.
Abi o şey başladı bende. O bak abi mesela herif orada rahat rahat geçerim yani ama o psikolojik şeyi daha atamadım.
Evet, evet.
Çünkü herif çok fena vurdu abi ya.
Yok abi. Hiç fren izi yok Mehmet.
Hiç fren izi yok. Aynen öyle abi.
Fren izi hiç yok. Adam direkt frensiz vurmuş.
Bu arada C63'ün videosunu da izleyebilirsiniz. M3 hala yapamadık ya. M3 kasa değişecek, biz M3 yapamadık anasını satayım.
Ya.
Belki M3 alırız.
Belki evet güzel olur.
Aynen.
Bakıyorsun zaten şu an.
Bakıyorum. Bakalım. Bak şu ekranları seviyorum abi. Bu ekranlarda bak buradan Vivo'ya bastığın zaman değişiyor. Burada bir L çıkıyor. İşte şeyi gösteriyor. Ondan sonra aynen telefon.
İvmelenmesini falan. Çok iyi yapmışlar ama onu.
Mesela şey de var. Bak buradan full navigasyon alabiliyorsun burada. Çok güzel görüntü oluyor. Gel abi. Hoppa. Ha, fena değil ha.
Fena değil öyle, çok sert bir araba değil.
Aynen. Buradan şeyleri değiştirebiliyorsun. Engine data, power, torque. Onları görüyorsun. Burada dokunmatik küçük bir ekran var. Yenisinde sanıyorum bunları entegre ettiler. Emin değilim. Bakmak lazım. Otomatik bir klimam var.
Klima hala aynı. Hiç klimayı değiştirmediler. Yani 2013'ten beri aynı klima modeli var yani üstünde.
Değiştirmiyorlar abi. Saklama alanları koymuşlar. Bardaklıklar. Hiç fena değil orada. Burada bir kol dayamanın orada şey var. Bu kol dayamanın ayarlanması da çok güzel Audi'lerde.
Evet evet. Onu ben de seviyorum.
Tık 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 aynen.
Yukarıda falan.
Burada anahtarlık yeri var. Bunu koyuyorsun ama sıkınca bu buradan düşer bence. Kablosuz şarj var. Güzel. Şimdi abi yavaş yavaş RS moduna bir geçelim.
Hoparlörlerden ses veriyor galiba.
Veriyor.
Veriyor belli yani çünkü
Dur.
Veriyor abi. Hoparlörden ses veriyor ama bildiğim kadar onu kapatabiliyorsun.
Öyle mi?
Diyebiliyorum aynen. Yine kafam çarptı bak. Abi hani korkuyordun <laughs> diye. Bak şurası tatlı abi. Bunda launch control %100 vardır. Bu arada bu bildiğim kadarıyla şeyi de ölç. Oo güzel patlıyor bak.
Evet. Sesler güzel. Patada kütede çatada şutada.
Ama bunu...
Abi bu <laughs> böyle böyle mi gideceğiz sürekli?
Aha haklısın.
Değil mi yani pataküte pataküte ses alacağız diye. Ya Avrupa Birliği'ne kızmamak mümkün değil abi işte.
Ya dayı oğlu ya. 76 oldu abi ya. Olmadı. Bir daha. Şöyle bir dönelim. Bunu bir daha denemeliyiz. Bu arada kamera var 360. Yalnız burada launch control için Launch control pro activated. Ha.
İyi, fena değil.
Hiç fena değil. Normalde bunu ölçüyor olması lazım ama göremedik. Neyse güzel. Okey devam edelim.
Güzel tutuyor evet.
Evet. Frenleri güzel abi. Peki tamam daha fazla sıkmıyorum. Çünkü millet eline telefonları aldı.
Evet evet.
Rolls Royce yapma. Yapma bir daha Audi'miz olmaz.
Royce.
Gidişi falan çok güzel ama ya.
Evet evet.
Yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim abi. Bak arkadaşlar. 4 çeker araba.
Quattro.
Quattro zaten. 40 öne normal şartlarda 60 arkaya veriyor. Ama kağıt üstünde 70'e kadar önden 80'e kadar da arkadan, hatta 90'a kadar arkadan itebiliyor. Çok güzel yan verebilirsiniz prensipte. Şöyle bir şey var Audi'lerin. Audi abi canına kastetmeyen bir araba. Daha rahat kontrol edilen bir araba.
Evet.
Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama.
Yo güzel, beğendim arabayı.
Aynen.
O kadar bir araba videoları çektik dediğin gibi ya, araba şey savrulmuyor.
Ve şey gibi. Bu arada gayet tabanca gibi araba abi. Yani ya 2.9 aynen.
3.9 yeterli abi. 3.9.
2.9 2.9 2.9. Demin şurada şeye girdik. 3.9 2.9. Ben motordan söylüyorum. Motor gayet yeterli. 2.9 V6 o 0-100'den bahsediyor.
Ben 0-100'den bahsediyorum.
Aynen.
2.9, 3.9, 2.9, 3.9 kaldık orada arada.
Aynen öyle abi. Yani dediği gibi gayet yeterli. Gayet yeterli.
3.9 yeterli abi.
Bu arada mesela RS modundayım ama araba rahat. Ve keyifle sıkabiliyorsun abi.
Evet.
Yani korkmadan tapa gaz gidiyorsun.
Evet.
Bir sıkıntı yapmıyor. Bu arada şey de kapalı.
ACP falan her şey kapalı.
Aynen. Onu açalım da abi. Boş ver. Sıkıntı yok. 4 çeker mört çeker ama. Çok tatlı ya.
Set.
Set.
Oo, çok iyi ısırıyor.
Güzel.
Tak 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 tak.
Aynen.
Tutuyor.
Audi Presence. Yuh ya. Evet, beğendim.
Güzel.
Sanki bir korna geldi bir yerden. Ben onu düşündüm de.
Evet. Şey mi yaptı acaba? Ani fren yapınca dörtlü yakıp korna mı yaptı? Neden böyle güzel arabalara binince hep sırıtıyoruz?
Abi ama yani mesela ben keyif aldım.
Yüzümde hep bir tebessüm kalıyor biliyor musun böyle?
Kesinlikle yani arabadan keyif alıyorum. Keyif de veriyor. Ama tip olarak abi işte.
Ya tipi de çok kötü değil abi. Yani tamam çağın biraz gerisinde kalıyor. Diğer arabalar çok hızlı değişiyor. Uzay çağı gibi böyle acayip arabalar yapıyor.
Aynen.
Ama Audi biraz daha klasikçi bence.
Evet, doğru.
Değiştirmiyor çok fazla şeyi dediğin gibi.
Radikal değişikliklerden çekiniyorlar yani. Ama yani doğru bildiği işi yapıyor. Zaten satış rakamları da genelde bildiğim kadarıyla bir tık daha aşağıda diğerlerine göre. Son birkaç daha sıkalım verelim artık abi, değil mi?
Bence de. Bu arada aracı kimlerden aldık? Aydınlardan aldık.
Doğru. Yine Aydın'a çok teşekkür ediyorum. Ahmet Anvel'e çok teşekkür ediyorum. Luxury Supercar Rental. Genelde bana soruyorsunuz abi nereden araba kiralayacağız? Şöyleydi, böyleydi. Luxury Supercar Rental'dan kiralayabilirsiniz. Evet, reklama giriyor mu? Reklama giriyor abi ama ben arkadaşlarımı desteklemeyeceğim de ne yapacağım? Onlar da bizi çok destekliyor.
Sağ olsunlar, var olsunlar aynen.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Susayım da sıkayım diyorsun.
Ah, ah be, orada gelmeseydi de şuradan giriverseydik. Ah oğlum sürekli kafamı çarptım buraya ya. Görüntü ne oldu acaba? Yine kafamı çarptım. Bırakmıyor abi, kopmuyor.
Yok. Gerçekten güzel yol tutuşu var.
Ve ortam da kalabalık ya. Şöyle rahat rahat şey yapamıyorsun yani.
Evet. Gerçekten Dubai'de her ailede 2-3 araba var. Yani bir arabası olan yok.
Evet.
Yani 3 kişilik ailede 4 tane 5 tane araba olduğunu biliyorum. Yani neden? Şirket araç veriyor, kendilerinin özel araçları var. Çok fazla araba var ve nüfusa göre araba çok fazla.
Aa, bir dakika şeyi gördüm. Head-up display'de 000 yazıyor. Sanırım launch kontrolü ölçüyor olabilir ha.
Head-up'ın üstünde mi ölçüyor?
Aynen, head-up'ın üzerine 000 yazıyor. Bir de ona bakalım da öyle kapatalım ya. Dur. Şuradan 2 dakika döneceğim abi. Kaldırım taşı kayar. Şey diyecektim. Ha. Bak abi, iş fikri soruyorsunuz ya. Çok fazla mesaj geliyor. Abi Dubai'de ne yaparım? <laughs> Ben olsam ne yaparım biliyor musunuz? Demin Cem'in söylediği şeyden yola çıkaraktan. Abi şey kurarım. Araba storage, yani araba depolama merkezi kurarım abi.
Evet.
Bak çok ciddi söylüyorum. Çünkü Cem'in dediği gibi herkeste 3 tane 4 tane araba var.
Evet, evet, evet.
Adam bunu nereye koyacağını bilemiyor. Güzel bir tane warehouse, yani şey depo. Yüksek tavan. Üzerine böyle 3 araba koymalı liftler. Küçük bir araba kafe. Hatta üyelik şeyiyle. Yağını, suyunu, elektriğini bakacaksın abi arabanın.
Evet.
Arayacak herif hafta sonu. Ben geliyorum işte spor arabam hazır olsun abi. Çıkacak, gelecek, kahvesini içecek. Çok güzel iş fikri.
Evet, evet.
Biz bile yapabiliriz ha.
Genelde de kabrio arabaları biliyorsun. Burada yazın kullanmıyorlar.
Tabii yazın kullanmıyorlar.
Tente çok ısındığı için yazın burada kullanmıyorlar. Klima yetersiz kalıyor burada. O yüzden bakıyorsun hep Porsche 911'ler bilmem neler, hep lüks marka arabaların kabriyoların hepsi böyle istifleniyor arkadaşlar burada.
Aynen.
Mehmet, bu işe girmemiz lazım aslında baktığın zaman evet.
Dur bakalım hayırlısı ama güzel iş.
Bir 20 dönüm yer kapatalım çölde bana.
Yani mesela iyi bir iş fikri.
<laughs> 20 dönüm.
Tabii. Dur abi durdum. Launch control aktif. Aa, ölçmedi. Ben bir şeyini yapamadım. Ama sonuçta bunun ölçüyor olması lazım. Neyse. Güzel. Okey. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İş fikri de verdik size. Ben daha ne yapayım? Bu çocuk daha ne yapsın? Sizi seviyorum. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.